Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte iPad'ten, Procreate'ten güzel Angry Birds çizeceğiz. Türkçesi kızgın kuşlar. Bu benim çok güzel oyuncaklarım ve kendi tasarladığım güzel Legolar. Gördüğünüz gibi çak ve bombayı tasarladım. Size şöyle bir göstereyim nasıl olduğunu. Ben en çok çakı sevdim. Yani bunu böyle yaptım çünkü böyle bakıyor. Yani bir parçam da kalmıştı. Ben de böyle yapayım dedim. Yani güzeldi. Bu da benim peluşum sesli. Aha. Ve bu arada oyunu da var ve zor. Evet, hadi siz de kağıt kalemlerinizi hazırlayın ve benimle beraber Angry Birds'i yapmaya başlayın. Ne bakıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Procreate'ten hal yapmaya başlayabiliriz. Bu arada yeni bir özellik vardı. Size ilk önce onu göstereyim. Bir de size şöyle bir şey sorayım. Legolardan da onu yapabiliriz. Bakın böyle yanlış yaptınız mı? Bekliyorsunuz, düzeltiyor işte. Yani şimdi ilk olarak gagasından böyle başlayalım. Ama bunun böyle değildi. Hı. Evet. Ayrıca burada geriye de alabiliyorsunuz. Yani burada daha da güzel. Ben de buna alıştım. Böyle Procreate'de döndürün, daha iyi yapın. Bazen böyle iyiliğiniz için. Aman çok ince. Öyle, öyle alabiliriz şeyde. Böyle bunu aldık. Böyle buradaki şeyi de böyle yaklaştırıp. Bir de bu arada burada da azıcık zorlanabilirsiniz. Bu da dijital. Size yeni öğretmek istiyorum yeni bir şeyler. Evet, böyle girin. Böyle yapın. Ve döndürün. Durun ya bu. Aha. Burada da zor azıcık. Yani zor. Ya burada nasıl yapacağım ki ben bunu? Böyle mi olacak? Bence böyle. Yok ya. Burada bence ilk önce şöyle kaşından başlayalım. Aman.
Bir bakalım olmuş. <laughs> İyi. Kızgın kuşlar diye böyle yaptım. Böyle bakmıyor ya. O da kızgın kuşlardan. Bu arada oyununda da var her kuş. Yani bir şöyle bubbles yok. Ha ha ya da vardı yani bilmiyorum. Daha seviyeleri bitirmedim. Aha hatırladım, vardı bende de. Siyah. Siyahı böyle atıp buralarda böyle düzenleyebilirim. Böyle bir göz atın, güzel mi? Ha ha, ben ondan demiştim. Göz atın diye. Böyle yuvarlak yapın. Bekleyin. Böyle basın. Oldu. Ama yani ben böyle aynı iş yapın. Bu arada sizle başka Angry Birds karakteri de yapalım. Size ilk önce kolayını gösteriyorum azıcık. Gagası. Evet, durun bir ya bir bakayım. O harika. Gerçekten de hmm. Oldu yani, bu arada kağıdı da israf etmek zorunda değilsiniz. Kolay. Gagası da uzun azıcık bunu. Ve bu arada benim küçükken Burger King'den aldığım çeşmede buraya gelmeden önce Angry Birds oyuncaklarım vardı. Burger'dan aldık. Bir Blues aldık yani. Fazla. Aha! Blues, Red, sonra Ulu Kartal, bir de McDonald's'ta da var ama benimkilerden değil. Birisi var yani beni çok kurtardı yani, siz onu bırakın. Tam sizde halda, size haldan bahsedeyim azıcık, çizdiğimiz karakterden. Hal şöyle bir kuştur. Oyunda böyle yapıyorsunuz. Hemen gidiyor. Domuzlara doğru. Domuzlarla düşmanlar. Şundan düşmanlar yumurta konusunda. Böyle bir alalım.
Ee, nasıl oldu bu ya? Hadi bir böyle başlayalım. Hay Allah. Ya bu nasıl olur bu Procreate? Ya siz onu boş verin. Gaganın rengini. Turuncu aldınız, böyle yaptınız. Böyle içine attınız, attınız oldu. Bakın kolay. Şimdi de böyle. Gagası. Saha burada sarı varmış. Ama bu arada bu Rio kuşu galiba. Bu arada bir videoda da size nasıl bir kuş olduğunu da gösteririm. Böyle yaptım. Kalın kafa gibi ama sonra. Bakın böyle oldu, sabırlı olun. Böyle yapın. Baksanıza. Aman ya neden böyle oluyor ki? Ama olsun, yine de bizim dijital şeyimiz. Azıcık ah, azıcık böyle kalınlaştıralım. Daha rahat olur. İyi oldu. Burayı da. Burası nasıl oldu acaba? Hiç bilmiyorum. Bir de şu şey yani çok değişik. Bu ama şu rengi siyah. Aman ya bundan da artık sıkıldım. Bunun ne işi var? Nereden çıktı bu? Şöyle ince yapalım.
Evet, şimdi şu rengi aldım. Böyle yaptım. Azıcık böyle. Kara olsun. Ben size şu o rengi göstermeye çalışıyorum. Heh, böyle. Böyle yapıyoruz. Halın. Hı? Halı geliyor aklıma halı deyince. Olsun, zaten böyle yapıyoruz. Eminim bunu siz de çok iyi yapıyorsunuzdur. Eğlenerek. Kafamı böyle yapayım ya. Ve bu arada büyük hayranıyım Angry Birds'ın. Ya bu kaşlar da yani. Yeter ama ya. Bir gün oynarken domuzlar bir baktım halı kaçırdı. Ben de çok delirdim, böyle delirdim. Hemen onu kurtardım, teşekkür ettim. Hoşuma. Çok kızgındım. Angry Birds gibi. Ve bu arada hayal gücüm neydi? Şimdi de böyle bu şey yapalım. Aman. Ya da böyle tek tek yapalım. Ve bu arada yapımcısını da tanıyorum. Bir gün bir resim yaptım Angry Birds ile ilgili. Beğenmişti, o zaman tanıdım. Aha, güzel yaptım çok.
Aman ya, ne çizeyim? Bu Angry Birds'ü çizmek de burada zormuş. Aman böyle yaptım. İyi. Aman nasıl? Evet oldu. Şimdi de kuyruğu. Evet, benim çok güzel bir dünyam var değil mi? Tuna'nın dünyası. Benim dünyam. Tuti'nin dünyası. Hı, Tuti'nin dünyası. İyi böyle atalım. Buralarda da var. Yaptık. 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 Durun bir göstereyim. Bam ba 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 bam. Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok güzel bir halı resmi yaptık. İşte baksanıza. Wow. Wow. Evet arkadaşlar, bugün sizinle çok güzel bir Angry Birds halı resmi yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve ellerinizi, dişlerinizi fırçalayıp yıkamayı asla unutmuyorsunuz, tamam mı? De de de.